Bursa Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu mevcut başkanı ve yeni dönemde adaylığını tekrar açıklayan Osman Kılıç, Line T V mikrofonuna özel açıklamalarda bulundu. Osman Kılıç, Süper Amatör ve Elit Ligi kurarak Türk sporuna büyük hizmet sağladı.
Türkiye'deki süper amatör kümenin kurucusu benim. Biz bunu doksan dokuz iki bin sezonunda Bursa'da başlattık, karar aldık. Bursa'da başlattık. Onun devamında da iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Gençler'de Elit Ligi. Bunun da kurucusu benim. Tabii ki bunları kurarken o dönemki federasyon başkanımız, şu anki Onursal Başkanımız Sayın Ayhan Barışçı'ya çok teşekkür ediyorum. Süper Amatör Kulübü'nün kurulmasında bana ciddi anlamda çok büyük destekleri oldu. O olmasaydı zaten olmazdı. Gençler'de Elit Lig'in kurulmasında dönemin, o dönemin federasyon başkanı Sayın Cemal Vardar'dı. Ona da çok teşekkür ediyorum. Onun çok büyük katkısı oldu. Ben hep bu konularda şanslı insan oldum. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız spora her zaman çok iyi baktılar. Rahmetli Hikmet Şahin Başkanımız, kulakları çınlasın bize çok tesis yapan Recep Altuğ Başkanımız, ondan sonra Ali Nur Başkanımız, şimdi de Mustafa Bozbey. Sporu seven insanlara denk geldik ama bunları yaptırırken de en büyük faydalardan bir tanesi e, Ankara'da yatırımlardan sorumlu Genel Müdürümüz, eski Bursa İl Müdürümüz Sayın Süleyman Şahin bize çok büyük katkı koydu Bursa'ya. Bir dediğimiz iki etmedi. Yaklaşık pandemiden itibaren otuz iki tane sahamızı yeniledik. Ve bunun yanında yalnız sağ, o ana sahaları değil, kulüplerimizin halı sahalarında ağırlıklı. Bursa'da yaklaşık elli altmış tane kulüp sahası var. Bunları yarıdan fazlasını yeniledik. Çok büyük katkı koydu. Bunları bugüne kadar başardık. Tabii ki maç sayıları çok değişti. Takım e, kategorileri çok değişti. Önceden e, aşağı birinci küme, ikinci küme vardı. Süper Lig yoktu. Gençlerde de bir on sekiz yaş grubu on yedi ile birlikte oynanıyordu. Bunun yanına devamında on beş on altı kuruldu. E, beraber. Ondan devam eden de on iki on dört kuruldu. Sonra on bir on iki kuruldu ve sonra hepsi tek yaş grubuna indi. Hepsi tek yaş on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı diye e, on sekize kadar sıralandı. E, bunlar hep bu dönemde oldu. Bunların hepsini ben yapmadım ama bunlar yapılmasında da Türkiye'de katkılarım oldu diye düşünüyorum.
Tekrar aday olduğunu geçen aylarda ilk kez Line T V mikrofonlarına söyleyen Başkan Kılıç, seçilmesi halinde yeni dönemde önemli projelere imza atacak.
Bunun yanında hedeflerimiz var. Tabii ki büyüyen bir şehirde bizim biz on beş bin sporcuyla aldım ben Bursa'daki federasyon başkanlığı. Şu anda otuz bine yakın sporcumuz var. Bunun hedefi elli bine çıkarmak. O elli tane sahamızı altmışa yetmişe çıkarmak. Ee, Bursa büyüyen bir şehir, gelişen bir şehir, sanayi şehri, tarım şehri, turizm şehri. Bursa'da her şey var, tarih şehri. Onun için e, yeni projelerde, yeni tesislerin yapılmasında önder olmak en büyük hedefimiz bu. Belediyeler, belediye ile ve devletimizle sürekli işbirliği halinde olmak ve bu şekilde katkı koymayı düşünüyoruz.